Evet kardeşlerim, Agresifdoktor YouTube kanalında bugün de yeni hangarda şöyle güzel bir oyun yapalım istiyoruz. Sizin için iki güzel maç çıkartmaya çalışacağım yeni hangarda, bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Ben şöyle biraz oynadım videodan öncesinde ama gerçekten beğendim. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Yeni çıkacak olan P U B G Mobile New State'inde biraz çizgilerini yakalamışlar gibi garibanlarım. Ama arkadaşlar şöyle başlarken o helikopteri helikopteri gösteriyor gösteriyor ya. Orası biraz cacık olmuş ya. Tamam kardeşim, yapmışsın helikopter de gözümüzün içine niye sokuyorsun yani? Değil mi? O yüzden böyle bir durum var. Hadi bakalım yeni hangarda helikopterli helikopterli hangarda bir saldıralım bakalım. Arkadaşlar Agresifdoktor YouTube kanalında canlı yayındayız, kayıttayız. Sesleri güvenlik gereğiyle kapatmak durumunda kaldım. Başarılar diliyorum, iyi oyunlar arkadaşlar. Baba bak böyle başlarken bir helikopteri neyim gösteriyor böyle.
Team match, let's go.
Vay yavrum vay. Şunu bir alın da bir. Hele şunu bir alın da bir bakalım siz. Necisiniz kardeş? Ne yapıyorsunuz lan burada?
The blue team has scored for the first time.
Ana ikisini de. İkisini de vurmuşum. Ula teker teker gelin lo. <laughs> Ula teker teker gelin hırbolar. <laughs> Ağanın vuruşunun üstüne vuruş olur mu lo? Abi burada da çok girinti çıkıntı var işte. Bak adam bizim base'e gidiyor, adamı göremeyik. Abi nereye gittin? Gel kardeşim bir öldürek ya. Abi bizim elemanlar, adamlar bayağı karışık ya yerler.
Dead. Cover me. No mercy.
Abicim bir sakin olun. Tamam ya, tamam ya. Tamam, mekanın sahibi sizsiniz, tamam ya. Tamam abi. Abi ne kızıyorsun abi? Abicim ben bunları artık bu saatten sonra dalarım.
Clear.
Vallahi mekanın sahibi falan demem. Dalarım kardeş size. Bıyıklıya bak bıyıklıya. Ula oğlum senin bıyığını yolarım ha. Senin bıyığını yolarım ha, namussuz. <laughs>
The blue team is in the lead.
Adam var ya.
Reloading. Dead.
Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani görme olan oyuncular olursa adamın içinden geçer bu haritada. Çünkü yani harita tamam güzel olmuş. İlk söyleyeceğim şey, görme olan oyuncu çok şanslı olur ya. Çok değişik.
Killing spree for the blue team!
Neyse öldürek ya. Yat kardeş yat.
You're about to win.
Oğlum yanındaki adamları bırakıp bana niye atıyorsun, ateş ediyorsun ya?
To win.
Manyak mısınız lan siz? He? İki öldürdük diye adamları biraz çok öldürdük. Gel hadi gel. Tamam yanındakini bırak.
Blue team victory.
Yanındakini bırak bana gel. Ne oldu lan? Biz mi kazandık? Ana ne oldu lan? Ana! Biz kazandık. M V P'yim. Ne oluyor oğlum? Ne zaman kazandık lan? Ana! Ula sizin bıyığınızı yolarım ha. Ula vallahi siz ayıp ediyorsunuz yo. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten yeni alan bayağı güzel olmuş. Bu yeni hangarda mı oynayalım? Eski hangarda mı oynayalım? Bize bol bol yazın. Ben bugün bu yeni hangarda bayağı oynayacağım. Bu arada Ersu kardeşimizi de bugün yeni hangarda tanıdım. Bir de onu çağırayım. Ersu yayınımıza hoş geldin.
Hoş geldin. Beraber oynayak ya.
Nasılsın? Vallahi iyidir hele ya. Sen neredeysen, nereden geldiysen, nereye gidiyorsan babo?
Ee, burada yayındakiler herkese selam. Ben az önce size performansımı gösteremedim. Şimdi performansımı göstermek istiyorum.
Peki hadi bakalım başlayın o zaman. Küfür müfür etmezsiniz değil mi? Aman diyeyim, küfür müfür etmeyelim, canlı yayındayız.
Abi hadi başlayalım.
Hadi başlayın. Bu arkadaş kim bu arkadaş?
Hadi başlayalım. Tabi tabi.
Tabi tabi, var mı ekmeğin yersin tabi tabi. Evet arkadaşlar, Ersu kardeşimizi burada tanıdık. Kendisiyle bir oyun atak bakayım. Ersu kardeşimiz Sivaslıymış. Ersu.
Yargı abi yargı.
Ersu yalnız şimdi var ya, yargı dağıtman lazım biliyorsun değil mi?
M V P'yim abi.
Hadi bakalım göreceğiz.
İnşallah. Bakalım M V P olabileceğiz mi senin yanında?
Hadi bakayım, hadi bakayım, bir kendini bir göster. Baba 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 helikoptere bak, helikoptere bak hele bak bak bak.
Team match, let's go.
Kardeşim
Allah yanlış yere attım la bombayı. Kaç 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 kaç.
The blue team has scored for the first time!
Şunu şöyle bir öldürelim.
Ne oluyor lan? Ana adama bak. Oğlum oradan o şekilde vurulur mu la adam? Keroto.
Abi.
Şunu bir alalım. Şunu da bir alalım. Aa şuna bir vur la. Onu alamadık. Hadi Ersu. Ersu sen kaç numarasın ya?
Bir numara abi. Bu adamlar ne olmuş ya bunlar? Gelmiş bunlar ya. Bir numara ya. Açıldım abi, açıldım. Şimdi geliyorum. Diğeri hızlı çıktı, vuramadım onu ya.
Oğlum bunlar ne biçim saklanıyor ya? Oğlum bunlar saklanacak yerleri ezberlemiş lan. Siz de duvar yapın. Siz de duvar yapın. Allah Allah. Oğlum bunlarda görme var lan. Ersu. Oğlum bunlarda hile var lan.
Bunları yapmamız lazım. Olmuyor.
Abicim bunlarda görme var. Bunlarda hile var.
Benim benim leveldekiler nedense zor abi, ben de anlamadım. Senin levelden bütün onu çok oynadım zamanında. Bun, abi bunlara bir oyun yapmamız lazım. Ali Cengiz oyunu.
Bunları Ali Cengiz oyunu yapacağız da bu adamlarda hile var abim.
Bekleyin gel. Zaten abi benim M S'im var. Çok oynuyor.
Hile, hile var, hile hile. Bu adamlar normal değil.
Abi ben performans
Hadi yetiştik.
Killing spree for the blue team!
Bunlarda çok pis hile var. Hadi alırsınız.
The red team is about to win!
Evet. Arkadaşlar on sekiz kill aldık ama adamlarda hile ve görme var. Ben size söyleyeyim. Özellikle şu Bo Dodu müdür üç iki bir. Zaten isimlerinden belli arkadaşlar ne mal oldukları. Sıfır hesap alıp gelmişler. Burada da hileler var demek ki. Yani zaten ayrımcılık yok. Her yerde hile var. Ama genel olarak bu harita diğer haritaya göre biraz daha iyi oldu gibi düşünüyorum. Tabii kardeşlerimiz, çocuklarımız ve gençlerimizle oynadık. Ersu'cum kaç kill aldın Ersu?
Hepsini, hepsini alacağım şimdi abi. Bak az önce bunlar
Kendinize çok iyi bakın. Sizler de Ersu gibi canlı yayınlarımıza katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmasınlar. Değil mi Ersu'cum?
sana devret.
Adamsın Ersu. Görüşürüz arkadaşlar.